Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir trolleme videosundan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi hesabımda arkadaşlar, sizin de bilmiş olduğunuz gibi arkadaşım benim hesabımı trolledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal kupam 15.386 iken 15.247'ye düştük arkadaşlar. Yani çok fazla, çok fazla kasarım da yine de. Ama yine düştüğü için intikamımı alacağım arkadaşlar ben bundan. Şu an o bir yere gitti arkadaşlar. Yani evindeyim ben de. Kendisi davet etmişti. Bir son anda bir iş çıktığı için ben onun evinde kaldım arkadaşlar. Ve gizlice hesabına gireceğiz ve kupalarımızı düşeceğiz arkadaşlar. Evet, hemen önce hesabımı sileceğim arkadaşlar. İki hesabımı da sileceğim. Sonra da onun hesabını geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşımın hesabındayız arkadaşlar. Ve ceza olarak da arkadaşlar hem kupa düşeceğiz hem de buradaki ödüllerini açacağız arkadaşlar. Bir de burada bir tane mega kutumuz var arkadaşlar. Önce kutuları açmakla başlıyoruz. Hemen ilk mega kutumuzla başlayalım arkadaşlar. Ve internet biraz yavaş arkadaşlar. 5 yazdı, buradan bir şey gelmedi. Zaten önceki videoda Surge çıkmıştı arkadaşlar. Burada da 14 tane ödülümüz var. Önce şu mega kutularla başlayalım. 5 yazdı, buradan bir şey gelmedi. Bu arada bir sürü aksesuar yıldız gücü de var arkadaşlar. 10 elması da hemen şöyle alalım. Büyük kutuyla devam ediyoruz. 71 dedi, buradan bir şey gelmedi arkadaşlar. Rozet'i de alalım yine rozetimiz. Büyük kutuyla devam ediyoruz. 62 dedi. Buradan bir şey gelmedi. Savaş kutusu. Arkadaşlar intikamımı aldığım için çok mutluyum yani gerçekten. İntikamımı almadan duramadım ben. Hemen şu 200 mega kutuyu en son açarız. Şunu hemen alıyoruz. Savaş kutusuyla bir şey gelmedi buradan. Sonra arkada 100 enerji var. Şunları önce mega kutuyu açalım arkadaşlar. Hemen şuna devam ediyoruz. 5 yazdı, buradan bir şey gelmedi. Evet, şu 100 enerjileri de şunu Crow verelim arkadaşlar. Crow da hemen yükseltilmiyor belki ama yine de veririz. Spike'a verelim ya da Crow'u boş verelim. Şunu da Crow verelim. Bunu Crow verelim. Aynen, bunu Crow'a verelim. Evet, bunu Crow'a verdik. Başka bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, öncelikle Spike'ı 25 rütbe yapmış arkadaşımız ve onunla beraber başlıyoruz hemen. Evet. Evet, tek hesaplaşmaya gireriz.
Evet arkadaşlar, gel beni öldür şuradan. Hemen öldürsün beni. Evet, öldürdü hemen. Devam ediyoruz. Eksi 6, 6, 7, 500'ün altına düştüm mü direkt bırakıyoruz. Gel Colt beni öldür şuradan. Colt beni öldür. Evet. Colt da hemen öldürdü. Hemen devam ediyoruz. Evet, Spike'a fazla düşmeyelim. Hemen Leon'la devam edelim. Ortaya gidelim arkadaşlar. Zaten herkes oraya gelecektir. Orada bir güzel ölürüz bence. Evet, öldür, gel beni öldür burada. Gel öldür beni. Öldür beni. Öldür beni, çok iyisin. Öldür beni. Adamsın kral. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Eksi 6 7 kupa. Direkt tekrardan oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Evet, yine ortaya dalanalım arkadaşlar. Her zamanki gibi zaten. Aa, şurada Brock varmış. Direkt o bizi öldürsün. Gel öldür beni Brock. Gel öldür beni Brock. Aferin sana. Kral. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz böyle kupa düşmeye. Devam ediyoruz. 550'nin altına düştüm mü direkt gidiyoruz arkadaşlar. Biz şu Pam'in yanına gidelim hemen. Gel buraya Pam, gel buraya, gel buraya. Gel öldür beni, öldür aslanım, öldür beni, öldür. Öldür beni aslanım. Gel kral. Kral. Adamsın kral. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son bir kupa daha düşelim, ondan sonra bitiriyoruz. Evet, devam ediyoruz hemen. Bu da Leon'la son oyunumuz olsun. Neredeymiş? Penny varmış şurada. Penny varmış. Öldür beni Penny, öldür. Kralsın. Kralsın. Öldür beni Penny. Öldürsene be Penny. Adamsın kralsın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son kupa. Eksi 5 mi? Yetmez abi. Eksi 6 düştüm sanıyordum ben. Hemen buna tekrardan devam edelim arkadaşlar.
Hadi şurada Brock varmış. Brock gel buraya Brock. Öldürsene beni Brock. Öldür beni Brock. Kralsın. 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 Hemen şuraya girelim diyecektim. Öldürsene beni be Brock. Allah. Tamam arkadaşlar, son oyunumuz burada zaten. Evet, 555 yaptık. Tamam, devam ediyoruz. Bakalım bakalım 550 kupa Max varmış burada. Max'e devam ediyoruz. Gel buraya Colt. Colt lütfen. Colt öldür beni. Nasıl bir şeymiş arkadaşlar? Gerçekten çok merak ediyorum ya. Güzelmiş aslında. Ama kendini yönetebilseydim çok iyi olacaktı yani. Kendini yönetseydim daha iyi olurdu. Ama yine de aksesuarı iyiymiş. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada size de söylediğim gibi bir daha trolleme videosu çekemesin diye hesabımı da sildim. Hesabımı sildim bu arada. Bir daha trolleme videosu çekemesin diye. Evet, öldürdüm arkadaşlar. Direkt devam ediyoruz. Bir dakika müsaadenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz yine hemen. Bunu 550 kupa altı yapmadan gerçekten bırakmayacağım arkadaşlar. O benim 3 tane 4 tane 550 kupamı düşürdü arkadaşlar. Daha da çok düşürmüş hatta. Hemen buraya gel Crow. Crow gel beni öldür ne olur. Öldür. Kralsın. Adamsın. Evet, devam ediyoruz hemen. Evet, iki oyunumuz kaldı. İki oyundan sonra devam ediyoruz arkadaşlar yeni bir karakterimizle. Evet, şurada Gale varmış. Hemen Gale'la devam edelim. Öldür beni Gale kanki. Gale öldür beni kanki. Evet. Öldürdü beni. Hemen devam ediyoruz. Evet, son oyunumuz kaldı hemen. <clears throat> Son oyunumuzla beraber devam ediyoruz. Evet, gel Barley, öldür beni aslanım. Barley gel. Zarar vermeyeceğim sana. Gel. Öldür beni. Öldür beni. Öldür beni. Öldür adamsın. Öldür. Kralsın. Kralsın. Çok iyi. Evet. Bununla beraber bitirdik. Evet, yeni karakterimize başlıyoruz. Yeni karakterimize devam ediyoruz. Bakalım başka 550 kupa üstü var mıymış, yok muymuş? Bakalım Carl varmış. Hatta Carl'ı sonra yaparız arkadaşlar. Bakalım başka efsanevilerden yokmuş galiba.
Evet, sen Crow varmış. Crow yapalım. O Mecha Crow hem de. Mecha Crow da vardı arkadaşlar. Bunun hemen oynayalım Mecha Crow'umuzla. Zaten Crow benim ana hesabımda yok arkadaşlar. Onun için fazla iyi oynayamadığım için direkt aralarına dalacağım. Oynamaya çalışacağım. Bakalım alabilecek miyiz? Hop. Oo. Felaket koydu abi. Çok iyi yani. Devam ediyoruz hemen, son bir oyunumuz kaldı. Evet, gel gel Emir buraya gel, hop. Oo, felaket koydu. Güzeldi. Aksesuarımızla hop, kandıramazsın. Hemen Colt gel buraya aslanım. Ne oldu abi ya? Bir atışta aldı beni ya. İnanmıyorum. Evet, bunu da 550 kupa altı yaptık. Hemen devam ediyoruz. Bakalım başka hangi Leon varmış. Tik varmış. Tik'le devam edelim. Bul gel. Gel bul gel. Adamsın. Çok iyi. Hemen öldürür beni. Çok iyi. Evet, direkt öldük. Hemen devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Bunu 550 kupa altı yapmam belki ama Carl'la devam ederiz. Hemen ortaya. Hatta şurada Daryl varmış. Daryl gel. Gel Daryl. Öldür beni kanka. Hop, tamam. Güzel. Evet, devam ediyoruz. Son bir maç atalım. Ondan sonra da bitiyor. Evet, Surge de buradaymış hemen. Surge'ümüzü de alalım. Ya abi oynamıyor mu ya? Oynuyormuş ya. Keşke yapmasaydım. Neyse, şurada başka karakterlerimiz de var. Aa, Penny varmış. Beni görmesi için şöyle gidiyorum. Hemen gel. Gel öldür beni. Çok iyisin kralsın. Evet. Bakalım kaç kupa oldu? 558 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 dakika müsaade. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemen. Bunu da yaptık. Carl'la devam edelim. Bir dakika, başka neleri varmış bakalım. 550 kupa üstü yokmuş yani arkadaşlar. Carl'da son galiba. Evet, Carl'la devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Resul de gelmek üzeredir. Yani hemen videoyu bitirsem iyi olacak. Piper uzaktan vur bana aslanım. Vur bana aslanım ya. Vur bana. Tamam gel. Evet. Kralsın. Bak buradayım. Buradayım aslanım. Vur bana. Vur bana. Hadi vur bana artık ama ya. Helal kralsın. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Son bir oyunla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küçük sorunlar oluyor yani durdurmak zorunda kalıyoruz. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. 567 daha 2-3 el daha attıktan sonra direkt bitiriyoruz Carl'da. Evet Spike, lütfen öldürür müsün beni hemen? Öldür kankicim beni, öldür, öldür. Öldür, bak buradayım, öldür beni. Öldür. Kral. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaç kupa oldu? 500 olmuş. 2 oyun daha attık mı hemen bitiriyoruz arkadaşlar. Şurada Emz varmış, direkt bizi öldürsün. Hemen yanına gidelim şöyle. Öldür bizi Emz. Öldür, öldür. Öldür bizi Emz. Öldürsene ya. Evet. Öldürdü bu da. Hemen son elimizde atalım. Bunu da 550 kupa üstü yapalım. 6 yapalım pardon. Hemen ortaya dadanıyoruz arkadaşlar. Hatta burada bo varmış zaten. Öldür beni kardeşim. Öldür beni, öldür. Ya ne korkuyorsun ya? Öldürsene ya. Öldürsene kardeşim ya. Hadi. Ha, sonunda ya. Evet. Bunu da bitirdik hemen. Evet. Bunu da bitirdik. Arkadaşlar Resul de gelmek üzeredir. Evet arkadaşlar. Resul. Abi Resul gel. Abi Resul gelmek üzere. Hemen bitirmem lazım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Lan. Lan ne yapıyorsun? Lan benim. Lan kupa düşmüşsün. 200 kupa lan.
Ya bıraksana ya.
Lan.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Lan.
Görüşürüz.
Lan.
Kendinize iyi bakın.
Gel.
Koronasız günlerle.
Gel.
Bay bay.
Lan.